Hayırlı akşamlar diyoruz. Kandiliniz gidiyoruz. Geceniz mübarek olsun. Talimatlarını ilgili birimlere verdiler. Allah kendisine razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. Hoş geldiniz. Bugün sabahleyin Adana'mızda, öğleden sonra Osmaniye'mizde hem yeni yerleşim alanlarına ilişkin hem de burada hasar tespit çalışmaları, vatandaşımıza yapılacak yardımlar, sahadaki sorunları, problemleri incelemek, vatandaşımızla bir araya gelmek için Adana ve Osmaniye'mizdeydik. Orada da hem yardım sürecini hem geçici barınma süreçlerini, konteyner kentlerin kurulum süreçlerini yerinde gördük. Çalışmaları yerinde inceledik. Vatandaşımızla bir araya geldik, dertleştik. Enkaz kaldırma süreçlerini büyük bir titizlikle başladık. Acil, öncelikli binalardan başlamak üzere yıkım süreçlerini de özenle götürüyoruz. Ve yine hem Adana'da hem de Osmaniye'mizde zemin etütlerini yapmak, yerleşime en uygun alanları seçmek suretiyle yeni yerleşim alanlarının tespitlerini de bilim insanlarımızla, jeofizik ve jeoloji uzmanlarımızla her türlü zemin etütlerini yapmak suretiyle TOKİ Başkanlığımız eliyle yereldeki sivil toplum örgütlerimizin, vatandaşlarımızın ihtiyaçları, talepleri doğrultusunda bu talepleri almak ancak en sağlam zemini bulmak suretiyle yerlerin çalışmalarını tespit ettik ve bu yerlerde de ayrıntılı mikro bölgeleme ve zemin etüt çalışmalarını başlatmış olduk. Bugün itibariyle hemen hemen her ilimizde, depremden etkilenen 10 ilimizde yerleşim alanlarına ilişkin çalışmalar, yerler belirlendi. Şu an bütün ekiplerimiz, mühendislerimiz, mimarlarımız, hocalarımız bu alanlara ilişkin ayrıntılı jeolojik etüt raporlarını hazırlıyorlar. Daha önce yaptığımız 1.180.000 konut, yaşadığımız iki depremde nasıl ayaktaysa, nasıl binalarımız hasar almamışsa, Bundan sonraki süreçte yapacağımız Kahramanmaraş Pazarcık merkezli depremde de 10 ilimizde eş zamanlı Cumhuriyet tarihimizin en büyük afet konut yapım seferberliğini yürüteceğiz. Ve bu iradeyi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde koymaya devam edeceğiz. Mart ayı başı itibariyle konutlarımız eş zamanlı bütün illerde bakanlığımıza bağlı tüm birimlerle TOKİ koordinasyonunda yürütülecek. TOKİ'mizle, Emlak Konutumuzla, Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüzle yoğun bir şekilde sahada belirlediğimiz alanlarda inşa faaliyetlerine başlayacağız. Hasar tespiti tamamlanan yerlerde vatandaşımıza bir gün, bir saat, bir dakika bile daha önce verebilme gayretiyle, anlayışıyla, motivasyonuyla inşallah konutlarımızı yapacağız. Konutlarımız zemin artı 3-4 katı geçmeyecek ve yöresel mimari ihtiyaçları doğrultusunda inşallah oranın kültürüne, geleneğine, göreneklerine göre planlanmış ve bu plan çerçevesinde yapılmış olacak. Eski yerleşim alanlarına ilişkin mevcuttaki imar yoğunluğunu, zeminlerin detaylı bir şekilde incelenmesine müteakip, eğer zeminlerinde problem varsa, fay hattına yakınlığı söz konusuysa, burada da vatandaşımızı mağdur etmeyecek şekliyle her türlü imar kısıtlaması, bina yüksekliği ve yoğunluğu dahil, yapılaşma dahil her türlü kısıtlamayı da içerir bir süreci yürüteceğiz. Burada da vatandaşımızı mağdur etmeyecek şekliyle gerek kamulaştırma gerekse trampa süreçlerini yapmak suretiyle şehrin merkezlerini de yapacağımız Türkiye'nin en iyi mimarlarıyla inşallah o master planların da çalışmalarına başladık. Burada şehrin 50 yılını, 100 yılını planlayacak, şehrin ihtiyaçlarını sanayicisiyle, çiftçisiyle, esnafıyla tüm ihtiyaçları içerecek bir anlayışla bu planlamaları da yapıyoruz. İnşallah 3. etapta ilk önce belirlediğimiz rezerv alanlarda bu süreci yapacağız. Ardından master planımızı yapacağız ve bu master plan çerçevesinde de şehrin merkezinde bu kısıtlamaları yaptıktan sonra yine şehrin kültürüne uygun, ihtiyaçlarına uygun yapılaşmayı uygun alanlarda yapma gayreti göstereceğiz. Bu motivasyonla çalışıyoruz. 10 ilimizde eş zamanlı çalışıyoruz. İnanın inşaat malzeme tedariğine kadar bütün süreci bir fiil takip ediyoruz ve Hasar tespiti tamamlanan yerlerden de etap etap inşallah konutlarımızı yapıyor olacağız. Hasar tespit sürecini yürütüyoruz. Tabii hasar tespit süreci bundan sonraki süreçte vatandaşlarımızın alacağı yardımlar, kira yardımı, taşınma yardımı, eşya yardımı gibi birçok yardımı da aslında netleştirecek tutumdur. Tüm Türkiye genelinde hasar tespit çalışmalarımızı sahada 7328 uzmanımızla 11 ilimizde yapıyoruz ve bugüne kadar 3 milyon bağımsız bölümü inceledik ve bu 684 bin binaya tekabül ediyor ve 90.609 binada yer alan 345 bin bağımsız bölümün yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunun tespitini yaptık ve bu kapsamda 3 milyon konutun 2 milyon 700'ünün de bütün iller için konuşuyorum, az hasarlı ve hasarsız olduğunun da tespitini yapmış olduk.